Hoş geldiniz videomuza. Bu videomuzda iki tane konuğum var. Birisi Duke yüz yirmi beş K T M'nin, birisi de onun sahibi Çağan. Çağan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Şu an fark ettim senin boyun bayağı uzunmuş ya lan. Gezdik dolaştık da şu an kompleks yaptım bak. Duke yüz yirmi beş. Direkt olarak söylüyorum, şimdiye kadar kullandığım en iyi yüz yirmi beşlikler arasında kafayı zorladı diyebilirim. Memnun musun?
Çok memnunum abi ya. Hani rahatlığı olsun, konfor olsun. İşte bu ekrandan müzik dinlemek, aramaları açmak. İşte bunun gibi benzerleri.
Genel aksam özellikleri ve beğendiğim şeylere bakarak şöyle düşünsem, ulan bunun neyi kötü diye düşünsem herhalde bir tek sele derdim. Kötü olduğundan değil, diğer iyi yanlarından illa bir şey bulacaksam seleyi bulurdum yani. O yüzden onun dışında çok güzel motosiklet. K T M Duke yüz yirmi beş, yüz yirmi beş cc modeller arasında en iyileri de bir tanesi. En kaliteli, en güzellerden bir tanesi. Vitesiyle, gidişiyle, tepkimesiyle, A B S'siyle en iyilerden bir tanesi diyebilirim. Tek silindir yüz yirmi beş cc zaten anlaşılacağı üzere su soğutmalı bir motosiklet. on beş beygir. on beş beygir sana yetiyor mu? İlk motorun mu bu?
Yetiyor. Ya ilk motorum zaten on altı yaşındayım a bir ehliyetle kullandığım için dokuz ay kadar oldu bu motoru kullanalı, ehliyet alalı.
He, güzel.
Bunun parçaları çok pahalı ya.
Vardır. El, el.
Hani gerçekten pahalı.
Ben şöyle düşünüyorum onu. Parça pahalısından ziyade, ya parçalar pahalı değil. Euro'yla standart fiyat geliyor. Bizim paramızın değeri düşük. O ayrı bir muhabbet ama evet. Diğer Yamaha ve Honda'ya göre şöyle kıyaslamaya başladım ben artık. Aslında parçalar pahalı değil. Yan sanayisi yok.
Evet. Hiç yan sanayisi yok. Özellikle mesela herhangi bir uyuşma, koruma demiri ve benzeri şeylerde e, motora düzgün kalıp çıkaramıyorlar. üç yüz doksanla kalıbı çok benzer. üç yüz doksan diyor.
Aksesuar problemi var ayrıca.
Evet. üç yüz doksan gibi piyasaya sürüyorlar. E, o da olmayınca tabii yüz yirmi beşlik kasasına sıkıntı çok çıktı oldu o konuda.
Evet, biz şimdiye kadar hep şey deriz. Herkes aynı şeyi söyler. Biz de hep onu söylüyorduk. Yedek parça fiyatları çok pahalı. Oturuş pozisyonu zaten naked seviyorum, biliyorsunuz beni. Ee, bu şekilde tam benim sevebileceğim bir tarz yapmış diyebilirim. Yani K T M'ye tabii ki hani servis ve parça fiyatlarından dolayı biraz soğuk yaklaşıyoruz genel anlamda ama hiçbiri ucuz değil işin aslı. Yani parça fiyatları ucuz mu pahalı mı derken <laughs> hangisinin yedek parçasının yan sanayisi daha çoka geliyor iş aslında. Yoksa orijinalleri hepsi pahalı. Tasarımdan bahsedelim. Şu kafa bunun üstüne yumruğu yemiş boksörler gibi.
<laughs> Böyle yatsı bir kafası var. Önceki tasarım o kadar kötüydü ki. Hele şu gösterge.
Evet.
O kadar kötüydü ki göstergesi. Göstergeye birazdan geleceğiz. Tasarım çok iyi. Tasarım konusunda sevmediğim bir yer var mı tasarımla alakalı?
Tasarım konusunda şey sıkıntısı birazcık grenajı böyle indirmişler ama şuradaki bakıldığında önden falan motor birazcık şey duruyor. Küçük duruyor.
Şu kısım çok dar değil mi?
Evet, dar.
Şöyle oturduk ya. Şura çok dar olmuş. Evet. Onu ben de fark ettim. Çok dar. Hani böyle sarayım desen şurada yine de boşluk kalıyor. Sen bir de boy uzun. Şuraya değiyor diz herhalde.
Oraya dizlik zaten tak tak vuruyor benim.
Değiyor ama şura çok cılız olmuş. Bir de benim beğenmediğim ama sende yok gösteremiyorum. Fotoğrafını koyarım. Şurada akıllara zarar böyle çubuk gibi bir şey var.
Evet, plaka.
Ya şöyle bakıldığı zaman tasarım çok güzel ama şuradan kol gibi bir şey düşünün. O çok çirkindi. Vurdular mı arkadan?
Vurdular.
Sana bir şey oldu mu?
Yani birazcık işte çizilmeler falan ama ciddi bir durumda olmadı.
Ciddi bir şey yok. E, yara almadan atlattığın her kaza cepte tecrübe.
Evet.
Öyle bakmak lazım. Süspansiyonlar önde ters maşa var. Arkada monoşok. Süspansiyonlardan çok memnun kaldım. yüz kırk kilo civarı. Ee, çok tatlı bir motosiklet olmuş. Egzoza değineyim, gözüme çarptı. O kadar güzel sesi var ki. Açacağım dur. Yapmayın, şöyle yapmayın. Motorlarınıza bunları yapmayın. Yazık. Çeviriyoruz kontağı. Kolay marş sistemi var. Böyle basıyorsun bak, basılı tutmuyorsun. Bastın çektin, bu kadar. Basılı tutuyorsun falan yok. Normalde hani şöyle denilebilir. Aman o da neymiş ya. Hani bir saniye fazla tutsan ne olur denilebilir. Eski modellerde bilmeyen bazı arkadaşlar ellerini çok tuttukları için bir süre sonra marş motoru çok fazla döndüğü için, o an için değil uzun vade için bahsediyorum, arızalanıyor. Kömürü falan çabuk bitiyor. Bu tık basıyorsun, elektronik hemen alıyor. Sesi dinlettireceğim. Çok tatlı gerçekten. A B S fren sistemi var. Önde dört pistonlu kaliper, arkada tek pistonlu kaliper. Fren anlamında diğer yüz yirmi beşlikleri siler diyebilirim. Ciddi anlamda söylüyorum. Frenleri çok iyi. Lastikleri bunun Michelin orijinal miymiş?
Michelin orijinal stok olarak geliyor. Michelin Pilot Street lastiklerle geliyor.
Orijinal geliyor, güzel.
Evet.
Aydınlatması full led. Ön, arka, ön tarafta dediğim gibi bir şöyle açayım, güneşten görünür mü bilmiyorum ama şöyle gündüz ledi var. Altta içeride çok güzel ledler var. Yanıyor, görünüyordur muhtemelen.
Nasıl gece aydınlatması?
Gece aydınlatması güzel. Sadece çok zifiri karanlıkta ben bir ara uzun yol dönüşünde sıkıntı yaşamıştım. Ama onun dışında çok iyi aydınlatıyor yani.
İki ayrı şase yapmışlar. Bunu birçok inceleme videosunda görmüşsünüzdür muhtemelen. Altın elbiseli adam da Allah rahmet eylesin, o da bahsetmişti. Buralardan tek şase yerine parçalı şase yapmışlar ki kaza anında falan filan biraz daha böyle masraftan kurtarabilsinler. Bir de biliyorsunuz K T M'yi bizim de var bir sürü standçımız. Arkadaşlar ön kaldırayım, arka kaldırayım. Akrobatik hareketlere giren, profesyonel olarak yapan arkadaşlar da çoğunlukla bu motorları tercih ediyorlar. Bu yüzden ona göre bir tasarım yapılmış. Çelik boru şaseye sahip. Bundan da bahsedelim. Frenlerde atladık. Frenlerde Brembo var. Bybre, ya daha doğrusu Bybre, Brembo'nun biraz daha böyle Bajaj'da falan da görüyoruz bunu. Aynı firmanın düşük C C'lerde kullandığı marka, alt marka da diyebiliriz. O da kaliteli. <laughs> Çelik fren hortumlarını unuttuk. Alet var ya, acayip hoşuma gitti ya. O kadar eğlenceli ki sürmesi. Yani gaz tepkimesi, gidişi, duruşu, A B S'si, sele rahatlığı çok rahat değil ama bana göre rahat. Ben beğendim. Şurada bak bir duruş yapalım. Şimdi şöyle bakıldığı zaman yüz yirmi beş C C'de çok fazla göremediğimiz acayip özellikler var. Ekrana gelmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Bu alt devirde de üst devirde de ben çok memnun kaldım. Bıraksan sabaha kadar kullanırım ya. Öyle eğlenceli yani. Belki abarttığımı düşünecek arkadaşlar ama hani bir motor sürerken bir de benim tarzım ya böyle naked falan. Çok eğlenceli yani. Araya giriyorsun, çıkıyorsun, basıyorsun, duruyor, gazlıyorsun, gaz açıyorsun, gidiyor. Sesi çok tatlı. Hoşuma gitti. Adamlar öyle bir ekran koymuşlar buna. Yani gerekli mi tartışılır ama koymuşlar. T F T ekranımız var. Oradan kameradan görünür mü bilmiyorum ama çok fazla de- detayına girmeyeceğim. Afrika T V'nde de aynı şeyi söyledim. Ekranlar başlı başına videoda anlatılması gereken bir şey. Özet geçeceğim. Yani K T M niye almadın, almıyorsun deselerdi eski ekranlara örnek verebilirdim yani. O kadar kötü ekranı vardı.
Hı hı. Evet.
Şöyle bir şey. Ama bu hakikaten bildiğin tableti çakmış adam. Aklına ne geliyorsa var. yüz yirmi beşliklerde çok sıkça göremediğimiz, genelde böyle işte Afrika gibi büyük babalarda gördüğümüz koldan kontrol zaten olayı aşmış. Ekranda ne var diye sorarsanız aklınıza gelen trip bir, trip iki, anlık gösterim, sıcaklık, akünün değeri, şu an ekrana bakmadan söylüyorum.
Telefonun şarjı bile gösteriliyor şurada.
Telefon şarjı, ona en son geleceğim. Vites göstergesi, devir saati, kilometre, onlar zaten var ama buradan kontrol ediyorsunuz. Bunların dışında ekstra olarak telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Telefon geldiğinde size bu ekranda görünüyor. İşte şu arada bu arada diye görünüyor. Buradan açıyorsun, kapatıyorsun sesi. Müzik dinliyorsun, müziği buradan seçebiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Kollardan ayarlayabiliyorsun.
Ses açma kapama her şey var.
Ses aç kapat.
Çift A B S var.
Heh.
İşte bununla ilgili burada A B S'yi kapatıp açabiliyorsunuz.
A B S kapatabiliyorsun. Ekranda o kadar çok özellik var ki hepsini tek tek göstermek zaten videoyu uzatmamak adına mümkün değil. Müzik mi açtım, ne yaptım?
<laughs> Evet, müzik Evet, bağlı.
Bağlı telefonu müzik açtım. Göstergede ne eksik derseniz Türkçe menü eksik. O da bir eksik benim için. Ve bana göre büyük bir eksiklik yani. Türkiye'ye işte o kadar satış yapıyorsun. Böyle bir özellik koymuşsun. Türkçe menü yapsaydın çok zor olmasa gerek. O da olsa hiç fena olmazdı. Aynaların şu kollarını, plastiklerini çok beğenmedim. Çok tasarım olarak çok kötü olmuş. Kuyruğu, o kuyruk kısmı biraz e, tasarım olarak hoşuma gitmedi ama sürüş hissiyatı olarak en eğlendiğim yüz yirmi beşliklerden bir tanesi diyebilirim. Teşekkür ediyoruz sana. Motorunu inceleme için getirdin. İncelemenin sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum motosikletle alakalı. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hem arkadaş hem ben cevaplamaya çalışırız yorumlarda. Abone değilseniz alttan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.